Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ile Kaan Yıldırım arasında neler oluyor? Güzel oyuncu Hande Erçel ile kısa süren ilişkisini noktalayan Kaan Yıldırım soluğu Bodrum'da aldı. Önceki akşam bir derginin düzenlediği eğlenceye katılan Kaan Yıldırım ile Emanet dizisinden davalık olarak ayrılan Sıla Türkoğlu'nun bakışları magazin gündemini salladı. Yıldırım ile Sıla Türkoğlu'nun gözlerinin içine bakıp şarkı söylediği anlara ait fotoğraflar sosyal medyaya yayıldı. İkilinin fanları bu bakışlardan aşk çıkar yorumlarında bulundu. Kaan Yıldırım ile Sıla Türkoğlu Bodrum'da düzenlenen bir derginin özel gecesinde sık sık göz göze gelerek eğlendi. İkilinin şarkıları birbirinin gözlerine bakarak söylemesi dikkatlerden kaçmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.